Bu yıl motor sporlarında seni en çok ne heyecanlandırıyor diye sorarsanız Endurance yarışları derim. Yeni prototip ve G T araçlarıyla yeni üreticilerin dahil olmasıyla bizi çok heyecanlı yarışlar bekliyor. Efsane üreticiler seriye geri dönerken aynı zamanda ünlü pilotların da seriye ilgisi artıyor. Tabii üreticiler ve pilotlarla birlikte yeni izleyiciler de gelecektir. Tabii belki bir Netflix serisi lazım olabilir. Benim görüşüm tüm bunlarla birlikte yeni izleyici kazanmak için en iyi yol bu Endurance serilerini mümkün olduğunca basitleştirmek. Pro'lar, M'ler, G T'ler, L M P'ler, klasmanlar, bir sürü kısaltma var ve bunlar yeni başlayan bir izleyici için göz korkutucu olabiliyor. Ancak son yıllarda W E C ve IMSA serilerini basitleştirmek yolunda çok güzel adımlar attılar. Özellikle W E C iki klasmana kadar indirerek olayı iyice basitleştirdi. Ben de bu sürece kendi çapımda destek vermek ve dayanıklılık serilerine giriş yapmak isteyen siz değerli yarışseverler için iki video hazırlamaya karar verdim. Malum kış arasının bitişini müjdeleyen Daytona yirmi dört saat yaklaştı. Dayanıklılık şampiyonlarının üçlü tacından biri. Diğeri ise Sebring on iki saat ve Le Mans yirmi dört. Bu videoda hem Daytona yirmi dört hem de IMSA spor arabaları şampiyonalarına bir giriş yapacağım. Ayrıca W E C ve Le Mans için de sezon öncesi ayrı bir giriş videosu hazırlayacağım. O halde başlayalım. Öncelikle Daytona yirmi dört. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Daytona International Speedway'in açılmasının ardından Bill France Senior pistin uluslararası farklı motorsporları etkinliklerine ev sahipliği yapmasını istiyordu. bin dokuz yüz altmış bir Haziran ayında Bill France ve oğlu organizatörlerin davetlisi olarak Le Mans'u yerinde takip etti. yüz elli binden fazla insanın yarışı takip etmesinden çok etkilenen Bill France benzer bir yarışı Daytona'da düzenlemeyi hayal ediyordu. Bu hayal sonraki sene bin dokuz yüz altmış ikide üç saatlik Daytona Continental yarışıyla hayata geçti. Amerika'nın üst düzey yarışçılarının yanında Jim Clark ve Stirling Moss'un yanında Formula bir Dünya Şampiyonu ve Le Mans galibi Phil Hill de yarışa katıldı. İlk başta oğlu yarışı yirmi dört saat düzenlemek istese de Le Mans organizatörleriyle ters düşmek istemeyen Bill France üç saatle başlamıştı. Ancak bin dokuz yüz altmış altıda yirmi dört saate çıktı ve artık onu Daytona yirmi dört olarak biliyoruz. doksan ikiden beri de Rolex sponsorluğunda Rolex yirmi dört adı altında düzenleniyor. Daytona yirmi dört IMSA'nın en prestijli serisi IMSA WeatherTech Spor Arabaları Şampiyonası'nın da açılış yarışı. Bu sene altmış ikincisi düzenlenecek olan bu özel yarışa dört farklı klasmanda elli dokuz araç katılacak ve tanıdık isimler var. Öncelikle Salih Yoluç, Mercedes A M G G T üç Evo'suyla Lone Star Racing takımıyla G T D klasmanında yarışacak. Formula bir severlerin yakından tanıdığı Jenson Button, Marcus Ericsson, Felipe Nasr, Sebastian Bourdais gibi isimler de G T P'de. Felipe Massa ve Paul di Resta L M P ikide yarışacak. Hatırlayacağınız gibi iki bin on dokuz Daytona yirmi dörtten de Fernando Alonso zaferle ayrılmıştı.
Emekli Formula bir pilotlarının yanında Indy ve W E C serilerinde aktif olarak yarışan elit pilotlar da ve tabii IMSA serisinde yarışan pilotlar da yer alıyor. Yarış yirmi sekiz Ocak Cumartesi Türkiye saatiyle akşam dokuz buçukta başlayacak. Eğer izlemek isterseniz IMSA'nın resmi internet sitesi üzerinden ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Linki açıklamaya bırakıyorum. Ana yarıştan önceki haftada antrenman seansları ve yarıştan önceki pazar günü sıralama turları yapılıyor. Ayrıca yarıştan önce destek serilerinin de yarışları var. Eğer izlemek istiyorsanız bundan sonraki bölümde size klasmanlar, araçlar, IMSA şampiyonası, yarış ve sıralamalar hakkında faydalı olacak bilgilerle devam ediyorum. W E C ve IMSA işbirliklerini her geçen sene arttırıyorlar. Hatta Daytona meşhur Bus Stop şikanının ismini Le Mans şikanı olarak değiştirirken Le Mans da Mulsanne düzlüğündeki ilk şikanın ismini Daytona şikanı yaptı ve iki şikanın körbleri aynı renge boyandılar. Bu hoş jestler haricinde bu seneyle birlikte arabalar da aynı olacak. Böylece hem pilotlar hem de takımlar hem IMSA hem de W E C'te mücadele edebilecek. IMSA'da dört klasman var demiştim. Bunlar G T P, L M P iki, G T D Pro ve G T D. Ancak temelde iki klasman var diyebiliriz. Prototip dediğimiz hypercarlar ve G T arabaları. Hypercarlar kapalı kokpit, son teknoloji canavarlar, G T'ler ise yol arabalarından dönüştürülmüş yarış arabaları diyerek iyice basitleştirebilirim herhalde. Bu seneyle birlikte L M P üç kategorisi IMSA'nın en üst serisinde olmayacak. Ancak destek serisinde L M P üç araçları yer almaya devam ediyor. Önce prototiplerle başlayalım. En hızlılarına G T P diyoruz. Açılımı Grand Touring Prototype. IMSA'nın en üst klasmanı. İki sene önce D P I'ın yerini alarak G T P'ler geri döndü. Son teknoloji prototiplerin yer aldığı bu klasmanda L M H ve L M D H araçları yarışabiliyor. Şimdi hani basitti, G T P'yi neden ikiye ayırdın diye soruyorsanız size iyi bir haberim var. Bu senede L M H arabaları IMSA'da yok. Önümüzdeki sene Aston Martin Valkyrie'sini getirirse olabilir. IMSA'nın üreticilere getirdiği dünya genelinde en az iki bin beş yüz araç üretiyor olma ön koşul sebebiyle dışarıda kalan L M H üreticileri var. Yine de ben size ikisinin farklarını anlatacağım. L M H'in açılımı Le Mans Hypercar, L M D H ise Le Mans Daytona Hybrid. Aralarındaki temel fark L M D H ucuz yoldan en üst klasmanda rekabet etmek isteyenler için. İki aracın da motor gücü altı yüz yetmiş bir beygirle sınırlandırılmış durumda ve minimum ağırlıkları bin otuz kilogram. Her ikisi de hibrit. Ayrıca B O P dediğimiz dengeleme sistemiyle araçların performansları dengeleniyor. L M D H'te dört üretici Dallara, Ligier, Multimatic ve Oreca'nın yeni nesil L M P iki şasilerinden birini kullanıyorsunuz. Hibrit ve vites kutusu standart. Bir L M H arabasının maliyeti bir milyon dolarken L M D H arabanın maliyeti üç yüz bin dolar.
Bu yeni nesil araçlar eski L M P birlerden daha yavaş ancak maliyet olarak çok daha ucuza mal ediliyor. Bu yeni ucuz hypercarların gelmesiyle en üst klasmanda mücadele etmek isteyen yeni üreticiler ve takımlar spora giriş yaptı. Fabrika takımlarının yanında müşteri takımlar da var. iki bin yirmi dörtte G T P kategorisinde Acura, B M W, Cadillac, Lamborghini ve Porsche var. Bu sene ilk kez yarışacak Lamborghini S C altmış üç Daytona yirmi dörtte yarışmayacak. Yarış sırasında G T P araçlarını numaralarının arkasındaki siyah arka plandan ayırt edebilirsiniz. L M P iki ise ikinci sınıf prototipler. Bunlar G T P araçlarından biraz daha yavaşlar ve daha ziyade bağımsız takımların yarışabilmesi için varlar. Bu yüzden mali kuralları bir hayli katı. Şasi üreticileri L M D H ile aynı ancak L M P ikide çok büyük Oreca dominasyonu var. iki bin yirmi dörtte IMSA'da Oreca harici şasi kullanan tek bir takım olacak ve iki sezondur L M P iki araçlarının tamamı Oreca'ydı. L M P iki ayrıca Pro Am olduğundan tüm yarışlarda en az bir bronz, maksimum bir platinyum veya altın dereceli sürücüye izin veriliyor. Sadece Daytona yirmi dörtte bir platinyum ve bir altın veya iki altın dereceli sürücü yarıştırabiliyorsunuz. L M P iki araçlarında numara arkasında ayna ve kanattaki mavi renkten ayırabilirsiniz. G T'lere gelirsek iki klasman var demiştik: G T D Pro ve G T D. G T D'nin açılımı Grand Touring Daytona. Ancak arabalar aynı. Aralarındaki fark sürücüler. G T D klasmanı Pro Am yani maksimum bir platinyum veya altın dereceli sürücüye izin veriliyor. Araçlar, lastikler ve üreticilerin B O P'u aynı. G T D Pro'da on üretici, on bir takım ve on üç araç mücadele ederken G T D'de on bir üretici, yirmi iki takım ve yirmi üç araç var. Yani toplam otuz dört araçlık bir gridden bahsediyoruz ki araçların da aynı olduğunu düşünürsek G T D Pro araçları G T D'lerle de rekabet etmek zorunda. Bu sene IMSA'ya katılacak G T D üreticileri B M W, Chevrolet, McLaren, Lexus, Lamborghini, Aston Martin, Ferrari, Ford, Mercedes ve Porsche. G T D'de ise bunlara ek olarak Acura var. Bu sene Ford yeni Ford Mustang G T üç ile geliyor. Ayrıca Chevrolet de yeni Corvette Z sıfır altı G T üç R ile geliyor. Bunun haricinde Aston Martin Vantage A M R da Evo paketini aldı. Bu G T üç arabaları eski G T E'lerin yerini aldı. Hatta bu sene W E C'te de bu G T üçleri göreceğiz. Yerlerini aldıkları G T E'lerden onlar da daha yavaş ancak maliyetleri tahmin edebileceğiniz gibi daha az. Prototiplerde olduğu gibi hem W E C hem de IMSA G T'lerde de maliyetleri azaltarak daha fazla üreticiyi spora çekmeyi başardı. Hem yarış anlamında hem de üretici anlamında başarılı olduklarını IMSA'da önceki senelerde gördük. Ayrıca bu yeni G T üç araçları yol modellerine daha yakınlar. Çekiş kontrolünün yanında A B S'ye de sahipler fakat B O P yani güç dengelemesi daha büyük rol oynayacak. Artan üretici sayısıyla birlikte IMSA B O P dediğimiz bu dengeleme sürecinde bazı değişiklikler yaptı. B O P testlerinde elde edilen veriler on bir üreticiyle birden paylaşılacak. Böylece üreticiler de birbirlerinin değerlerini kontrol edebilecek. G T D Pro araçlarını numaranın arkasındaki kırmızı arka plandan veya kırmızı ayna ve kanatlardan ayırt edebilirsiniz. G T D araçlarında ise bunlar yeşil renkte. Takvime ve pistlere gelirsek totalde on bir yarış var. Ancak bunların altısı sprint, beşi ise endurance. Sprint yarışları üç saatten daha az sürüyor. Endurance yarışları ise altı saat ve üzerinde. Ayrıca sadece bu sprint yarışlarından veya endurance yarışlarından yapılan iki ayrı şampiyona var. G T araçları sprint yarışlarındaki sonuçlara göre WeatherTech Sprint Cup şampiyonasında mücadele ederken tüm klasmanlardaki araçlar içinde bir de Michelin Endurance Cup var. Buradaki mantık şu, daha az bütçeli takımlar yalnızca beş yarışa katılarak Michelin Endurance Cup'ta mücadele etme şansına sahip oluyor. Bu iki ayrı şampiyon haricinde bir de genel şampiyonu var tabii ki. Burada da dört farklı klasman bazında sürücüler ve takımlar şampiyonası var. Ek olarak takvimdeki on bir yarıştan sadece beş Endurance ve Road America'daki yarışlara tüm klasmanlar katılabiliyor. Örneğin Long Beach'teki sprint yarışına yalnızca G T P ve G T D klasmanları katılıyor. Kanada'daki Chevrolet Grand Prix'sine ise G T P arabaları katılamıyor. Puan sistemine gelirsek yarış sonunda puanlar klasman bazında veriliyor. Her bir klasmanda yarış kazanan isimler üç yüz elli puan alırken ikinci üç yüz yirmi, üçüncü üç yüz ve bu şekilde azalarak ilerliyor. Sıralama turlarında da yarış puanının yüzde onu kadar puan verilmekte. Yani kendi klasmanında pole pozisyonunda başlayacak sürücü otuz beş puan alıyor. Michelin Endurance Cup'ta ise puanlar hem yarış sonunda hem de yarışın aralarında veriliyor. Örneğin Daytona'da altıncı saat, on ikinci saat, on sekizinci saat ve yarış sonunda lider beş, ikinci dört, üçüncü üç puan ve yarışmaya devam eden diğer isimlerse iki puan alıyor. Sebring on iki saatte bu aralıklar dördüncü ve sekizinci saat ve yarış sonu, altı saat Watkins Glen'de üçüncü saat ve yarış sonu, on saat Petit Le Mans'da dördüncü, sekizinci saatlerde ve yarış sonunda. Yarış içerisinde pit stoplar yirmi beş saniye ve altında sürüyor. dört kişilik mekaniker ekibi bu sürede lastikleri değiştirip yakıt ikmalini yapıyor. Ayrıca sürücü değişimi varsa bir mekanikere daha izin veriliyor. Bu mekaniker de yeni sürücünün radyo, içecek ve kemer bağlantılarını yapıyor. Pistlere gelirsek benim görüşüm A B D motorsporlarının en cezbedici özelliği pistleri. Her biri ayrı birer karaktere sahip. Daytona, Sebring, Watkins Glen, Laguna Seca her biri çok ikonik ve yarışması da izlemesi de bir hayli keyifli. Özellikle simülasyon severler benimle aynı fikirdedir. Ayrıca bu sene tarihi Detroit Cadde Pisti de takvime girdi. Sıralama formatından bahsedersek G T P klasmanı için yirmi, diğer klasmanlar için on beş dakika. Her klasmanda en iyi dereceyi yapan araçlar kendi klasmanındaki araçların önünde başlıyor. Ayrıca G T D'lerde en iyi dereceyi yapan isim tüm G T araçlarının önünde start alıyor. Sıralamalarda bronz sürücü kullanan araç yarış başlamadan önce lastik değişimi yapabiliyor.
Diğerleri sıralamalarda kullandığı lastikle başlamak zorunda. Yarışlar sırasında klasman farkları sebebiyle bolca geçiş izliyoruz. Ancak bu geçişlerin şampiyonaya bir etkisi yok. Bir L M P iki aracı G T D aracını geçtiğinde her iki araç da kendi klasmanında aynı yerde kalıyorlar. Alacakları puan da değişmiyor. Ancak G T D Pro ve G T D araçları aynı olduğundan yarış içerisinde bu iki klasmandaki araçlar birbiriyle yarışabiliyor. Örneğin bir G T D Pro aracının önünde bir G T D olduğunu, arkasında da başka bir G T D olduğunu düşünürsek, arkadaki G T D öndeki G T D'ye yetişmek için G T D Pro ile yarışabiliyor. İşte bu yüzden bu yeni G T üç araçlarıyla bu kategorideki rekabet bir hayli arttı. Son olarak da güvenlik aracı prosedüründen bahsedeyim. Çift sarı bayrak çıktığında tüm araçlar güvenlik aracı arkasında sıralanıyor. Amerika'da bu araca Pace Car diyorlar. Tüm araçlar sıralandıktan sonra kendi klasman liderinin önünde bulunan araçların Pace Car'ı geçmesine izin veriliyor. Bu bir nevi Formula birde turunu geri almak gibi düşünebilirsiniz. Ardından önce Hypercar'lar, sonraki turda G T araçları için pit yolu açılıyor. Pitler tamamlandıktan sonra tekrar klasman liderinin önünde kalan araçların Pace Car'ı geçmesine izin veriliyor. Örneğin tur yemiş araçlar pite girmeyerek böylece birden fazla turu geri alma şansına sahip oluyorlar. Eğer yarışları izlemek isterseniz IMSA'nın resmi sitesinde ücretsiz olarak izleyebileceğinizi ve yarışların tekrarlarının YouTube'a yüklendiğini hatırlatarak burada bitiriyorum. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.